Ayşe ve Ahmet'in harika bir dostluk öyküsü. Birlikte yeni bir maceraya atılalım. Hikayemiz başlıyor. Merhaba, benim adım Can ve bu hikaye Ayşe ve Ahmet'in harika bir dostluk öyküsünü anlatıyor. Ayşe ve Ahmet küçük bir mahallede birbirine çok yakın olan komşulardı. Her gün okuldan döndüklerinde birlikte oyun oynar ve hikayelerini paylaşırlardı. Bir gün Can'ın sınıfındaki öğretmenleri yardım etmeleri gereken bir projeden bahsetti. Okullarının yakınındaki bir parkta bir fidan dikme etkinliği düzenlenecekti. Ayşe ve Ahmet bu projeye destek vermek için hemen gönüllü oldular. Ertesi cumartesi günü Ayşe, Ahmet ve Can parka gittiler. Toprağın çukurunu kazdılar, fidanı yetiştirdiler ve güzelce suladılar. Üçü fidanı büyüdükçe güçlenmesini ve güzel çiçekler açmasını umut ediyorlardı. Fidanı dikmekle bitirmiş olmalarına rağmen bu işin sadece bir başlangıç olduğunu fark ettiler. Daha sonra fidanı sulamak, yabancı otlardan temizlemek ve ona bakmak gerekecekti. Üç arkadaş bu sorumluluğu birlikte üstlenmeye karar verdiler. Yaz geldiğinde fidan büyümeye başladı ve çiçekler açtı. Ayşe, Ahmet ve Can parkı süsleyen bu güzel manzarayı birlikte izleyen mutlu çocuklardı. Her gün parka giden üç arkadaş fidana bakmanın yanı sıra oyun oynama fırsatı da buluyorlardı. Birlikte geçirdikleri zaman arttıkça Ayşe, Ahmet ve Can birbirlerini daha iyi anlamaya başladılar. Zamanla paylaştıkları anılarla örülmüş samimi bir dostluk ilişkisi oluştu. İçlerinden biri mutlu olmadığında diğerleri ona destek oluyordu. Yıllar geçtikçe Ayşe, Ahmet ve Can büyüdü. İlkokuldan ortaokula ve liseye geçtiler. Ama dostlukları her zaman güçlü kaldı. Hala birlikte parka gidip fidana baktıklarında o küçük ağacın ne kadar büyüdüğünü görmek onlar için büyük bir mutluluk kaynağı oldu. Ve bir gün fidan ağaç oldu. Ayşe, Ahmet ve Can bu ağacın gölgesinde oturup geçmiş anıları paylaşırken bu güzel dostluklarına şükran duydular. İyi ki o gün parkta küçük bir fidanı birlikte dikmeye karar vermişlerdi. Bu gerçek bir dostluğun nasıl büyüdüğüne ilişkin bir anı olarak kalacak ve hayatları boyunca unutamayacakları bir deneyim olmuştu.
Ve böylece Ayşe ve Ahmet ve Can'ın dostluğu sonsuza kadar sürdü. Bu hikaye dostluğun ne kadar değerli olduğunu ve uzun yıllar boyunca büyümeye devam edebileceğini anlatan bir örnektir. Umarım beğenmişsinizdir.